NiNNO BERRY! Bonjour çocuklar. Bugün Fransa'ya geldik. Eyfel Kulesi'ni gördünüz mü? Fransa'nın bayrağı mavi, beyaz ve kırmızı. Çok şık değil mi? Bu renkler özgürlük, eşitlik ve kardeşliği simgeliyor. Size en ünlü Fransız ekmeğini göstereceğim. Baget. Fransa sanatıyla ünlü. Ben de ressam oldum. Çünkü Paris dünyanın sanat başkenti sayılıyor. Fransızlar çok şık giyinir. Ben de denedim bakın. Çünkü Fransa modanın kalbi sayılıyor. Akordeon sesiyle dans etmeye ne dersiniz? Fransız sokak müziğinin vazgeçilmezidir. Burası Notre Dame Katedrali. Ne kadar büyük değil mi? Fransızca'da merhaba demek için bonjour deriz. Hadi söyleyin. Bonjour. Fransa'nın en meşhur çizgi kahramanları Asterix ve Obelix. Macera onların işi. Fransa harikaydı. Sizi bir sonraki ülkede bekliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Au revoir.